Merhaba millet, Timba TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz kağıttan süs gemisinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok güzel bir görüntüsü var, evet, görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten ben de çok beğendim ve size bunu gerçekten çok güzel bir şekilde nasıl yapacağımı gösterdim. Umarım beğenirsiniz. Zaten görünümünden de gördüğünüz gibi çok hoş duruyor. Bu suya atmalık bir şey değil ya. Suya atmayı hiç denemedim. Böyle üfleyince galiba suda gider. Bilmiyorum. Dümeni de istediğiniz gibi çıkartıp takabilirsiniz. Şu tarafa doğru. Şu şeyi boşa takıyorsunuz. Hadi nasıl yapıldığını görelim. Evet, öncelikle bize kare bir kağıt lazım. Kare kağıdın nasıl yapıldığını biliyorsunuz zaten. Bunu bu tarafa doğru katladığımız zaman makasla artan kalan kısmı kesip şu şekilde, bu artan kalan kısmı tabii ki de atmıyoruz. Sadece yanımızda duracak, bu kullanacağız dümen için. Şu kalacak. Şimdi kare kağıdımız burada. Bundan yapacağız gemimizi. Şuraya katladım gördüğünüz gibi bu çizgiyi. Şimdi burada bir çizgi yapmak için bu tarafta buraya katlayacağım. Şimdi bütün uçları, 4 tane ucumuz var. Bütün uçları ortadaki noktaya birleştireceğim. Öncelikle geminin yapımı çok kolay değil ama siz yaptıkça eliniz alışacak ve artık yani daha kolay yapmaya başlayacaksınız. Ben şu an videodayım diye biraz daha hızlı yapmam gerekiyor. Siz daha özenli yaparsanız sizden daha güzel çalışmalar çıkabilir. Evet, şimdi ya bu iki kenarı ya da bu iki kenarı ortadaki noktaya katlayacağız yine. Ben genelde üsttekileri katlarım. Aynen böyle. Şimdi ortada hala bir çizgimiz var. Bütün bu tarafları, buradaki çizgileri buraya doğru katlayacağız ki biraz iz bırakalım. Zaten şimdi nasıl yaptığımı görünce daha iyi anlayacaksınız. Ortadaki çizgiyi tutuyorum, oraya doğru katlıyorum, bakın uçak katlar gibi. Ondan sonra bakın burada bir çizgi yapıyorum. Hepsini katlamıyorum. Burada sadece bir çizgi yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi öbür tarafa yapacağım. Bakın çizgileri yaptım. Şimdi buraya tutup şuradan bastırıp içeriye doğru koyacağım. Böyle iki boyutlu bir tekneye benzeyecek yaptığımız şey. Şuraya şey yapayım. Ah, bura ne oldu ya? Tamam.
Şimdi bunun aynısını, burada yaptığımız şeyin aynısını bu tarafa yapacağım. Evet, şeklimiz bitti. Yani buraya kadar yaptıysanız gerçekten iyi iş yapıyorsunuz şu an. Şimdi bu iki tarafı, bu iki çizgiyi ortadaki çizgiye katlayacağız. Evet, artık kağıt kalınlaştığı için biraz daha bastırmamız gerekiyor. Katladık, katlama işlemimiz bitti. Böyle bir şekil aldı. Şimdi şu tarafları açacağız. Korkmayın, zor bir şey yapmayacağız yine. Bu tarafları açtık. Şimdi şu iki tane çizgiyi gördüğünüz, yaptığımız çizgileri, noktaları daha doğrusu. Şimdi bunları buradan tutup kaldıracağız. Ve bu tarafa doğru katlayacağız. Böyle bir şekil alacak. Bu tarafı da yapalım. Bakın gösteriyorum. Şu tarafı tuttum. Kaldırdım. Bu tarafı kaldırdım ve bu taraflara doğru katladım. Bu kadar basit. Zor bir şey değil. Evet, bitti. Şimdi böyle bir görüntümüz var. Şurada bakın iki tane kağıt havaya doğru kalkıyor. Bunları kaldıracağız. Bakın tutuyorum. Yavaşça kağıdı yırtmadan kaldırıyorum. Kaldırdım. Şimdi böyle yapıp karenin böyle bir kare oldu. Şöyle bakarsanız böyle bir kare oldu. Şurası yokmuş gibi bir kare yaptım. Böyle bir şekil alacak. Şimdi bunu da kaldıralım. Bunu da kaldırdım. İkisini kaldırdık. Çok iyi iş başarıyoruz şu an. Evet, cümleyi de kuramadım. Neyse. İşte böyle bir görüntü aldı, sanki böyle kalpe ya da papyona benzeyen bir görüntümüz var. Arka tarafı böyle katlayacağım. Yani bu şekilde katlayacağım arka tarafı. Ön tarafta da neredeyse aynı şeyi yapacağız ama ön tarafta burayı katlamayacağız bu tarafa. Bunu da buraya katladım. Şöyle. Tamamdır. Arka taraf bir de şurayı, bu birleştirdiğimiz noktaya doğru katlayacağız. Ve işimiz, arka taraftaki işimiz bu kadar. Şimdi ön tarafa geçtik. Yine bu tarafları katlayacağız ortaya doğru.
Katladık. Şimdi şurada bakın paketlerin içine girmiş birkaç kağıt parçası gibi bir şey var. Paket gibi bir şeyin içine girmiş. Paketleri kaldırıp yine uçak katlarmış gibi, uçak katlarmış gibi. Yani uçak katlarken yaptığımız... Bunu yaparken cümle kurmak zor oluyor. Tamam. Uçak katlarken ki yaptığımız gibi burayı kaldırıp, şu paketi kaldırıp burayı ortaya katlayacağız işte. Öbür tarafı da aynı şeyi yapacağız. Paketi kaldır. Paketi kaldırdık. Bunu aldık. Ortaya doğru katladık. Bu kadar basit. Tamam, şimdi bunu katlayalım. Bakın böyle bir şekil var. Bunu böyle aldık. Katladık. En sonda böyle Star Wars'taki X-Fighter'ların iki boyutlu görünümü gibi bir şey oldu. Şimdi bu bizim gemimizin önü. Burası arkası. Görmüş olduğunuz gibi burada yarım bir kare ya da yarım bir eşkenar dörtgen gibi bir şey var burada. Burayı kaldıracağımız zaman bu tarafın burası değil de burayı tutarak kaldıracağız. Örneğin bakın burayı tutuyorum ve buraya çekerek kaldırıyorum bakın. Böyle bir görüntü aldım. Buraya çekiyorum. Ve bakın kaldırdım. Böyle bir görüntü aldı. Kaldırdım burayı. Şimdi burayı tutacağım arkadaşlar. Şu tarafı. Tutacağım. Hop, tutamadım. Burayı tutacağım. Ve şimdi buraya kaldıracağım. Yavaşça. Kağıt bazen yırtılabilir. İlk yapışlarda yırtılabilir. Bakın gemimiz neredeyse tamam. Şimdi sadece dümen kaldı ve şurayı da böyle katlarsak güzel, hoş duruyor. Şu iki kez katlayalım da hoş dursun. Evet. Şöyle bir şey yaptık. Böyle katlandı. Güzel bir gemi şeklimiz var. Bunu yapıp annenize, arkadaşlarınıza, herkese hediye edebilirsiniz. Ya da kendi odanızda böyle durabilir süs olarak. Öncelikle bu gemi suya atılmak için değil, suya hiç atmadım. Suya atılınca nasıl görünüyor bilmiyorum. Şimdi hadi dümeni yapalım. Dümen yaptıktan sonra zaten dümen yapmak basit, bunu yaptıktan sonra. Hadi dümenimizi yapalım. Evet, artan kalan parçadan dümenimizi yapacağız. Dümenimi ben aynı renkte yapacağım. Yani dümen dediğim şu bağlanan direk. Yani şuraya bağlanan direkten bahsediyorum. O direği aynı renk yapacağım ama diğer şu ne diyeyim, o direğin üstüne asılan perde mi diyeyim, öyle bir şey diyeyim. Onun etrafına koyduğum şeyi beyazdan yapacağım. O daha hoş duracak. Şimdi şu şekilde bir katlayalım bunu. Yani bu boyut yeterli. Şu kadarcık boyut yeterli.
Katladıktan sonra bunu devam ettireceğiz. Şu şekilde.
Tekrar.
Tekrar. En sonunda bir kez daha. Bunu bantlamamıza gerek yok. Çünkü duracak yani. Bende hep duruyor. Bu çok uzun olduğu için ben genelde bu taraf yani birazcık kesiyorum. Şu kadarcık falan. Kesiyorum, bana bu kadarcık kalıyor ve bu ucunu sivri yapacağız. Aynen bu şekilde. Dümenimiz de hazır. Şimdi buna bir şey yapalım. Perde midir nedir işte ondan yapalım. Şimdi beyaz kağıt almaya gidiyorum. Beyaz kağıt aldım. Bir tane cetvel aldım. Küçük bir tane cetvel. Şimdi ben bunun için kullanacağım. Ya da ne kadar boyutta kullanacağım. Onu göstereyim. Buna göre bir şey yapacaksam sanırım aslında bu göz kararı arkadaşlar. Bu ne kadar yapacağınız size kalmış. Her durumda yani güzel duruyor. Ama ben genelde şey yapıyorum. Dediğim gibi göz kararı. Şu kadarcık bir şey yapıyorum. Düz olsun. Evet. Biraz daha düzleştireyim. Böyle kare gibi bir şey elde ettim. Bu benim perdem. Perde diyelim bunu. Perdem. Şimdi bunun yarısını bulacağım arkadaşlar. Bunun toplam şeyi ne kadar? 0. Yalnız tam 8 kesmişim. 8 santim. Şimdi 8 santimin yarısı 4 santim. Bunu <laughs> evet, çok iyi matematiğimi şu an sergiliyorum. 8'in yarısı 4. Şöyle 4'ü bu tarafına biraz aşağısına bir çizgi çizdim. Bakın böyle bir çizgi çizdim. Tamam. Şimdi ben buranın ölçüsünü neden aldım bilmiyorum. Almayacaktım. Almama gerek yok. En çok ortalayabildiğiniz köşeyi alın. Benim gibi 8 santimin hemen yarısı 4 yani. Şimdi tekrar 4'ü alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi aldım buraları. Şimdi buraya bir delik açmak için şurayı böyle katlayacağım. Ve makasla deleceğim. Evet, bu sefer kestim. Gördüm ben de. Şimdi tekrar bu tarafı yapacağım.
Evet, burayı da kestim arkadaşlar. Bakayım şu yaptığım yerlere. Sanırım yeterince büyük. Bir deneyelim bakalım buna sığdırmaya. Yeterince büyük mü değil mi? İlk başta bir yerden geçirmeye çalışıyorum. Evet, geçiyor. İyi. Güzel. Çok iyi yapmışım. Kendime gurur duyuyorum. <laughs> Tamam. Bunu da buradan geçirmeye deneyeceğim bu sefer. Yırttığım yeri bulamıyorum. Heh. Evet. Evet. Dümenimiz de oldu böyle. Güzel bir görünüm. Şöyle biraz papyon görünümü verelim de hoş dursun. Evet, dümenimiz de oldu. Şunları şöyle kenara doğru koyayım. Şimdi gemimizin üstüne bunu koyduğumuz zaman güzel gemimiz hoş görüntüsüyle olmuş oluyor. Biraz yamuk olmuş. İstediğiniz gibi düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir bu yaptığım gemiyi. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, beğenmediyseniz yine beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine ters oldu. Görüşmek üzere.